Herpes virüs altı isimli virüsün neden olduğu, iyi huylu, yaklaşık üç gün süren ateşin arkasından ortaya çıkan pembe makülopapüler döküntü ile karakterize bir çocukluk çağı hastalığıdır. Hastalık solunum yolu salgılarıyla bulaşır. dört yaşına kadar çocukların hemen hemen tamamı hastalığı geçirmekte ve ömür boyu bağışıklık kazanmaktadır. En sık altıncı on ikinci aylarda görülür. İlkbahar ve sonbahar aylarında sık görülür. Hastalığa maruz kaldıktan on ila on beş gün sonra enfeksiyon belirtileri ortaya çıkar. üç günlük ateşli bir dönemin ardından ateşin normale düşmesinden hemen sonra kırmızı, deriden kabarık, yuvarlak döküntüler ortaya çıkar. Döküntüler gövdede başlar ve boyun, kol ve bacaklara yayılabilir. iki üç gün sonra iz bırakmadan kaybolur ve kaşıntı yoktur. Hastalığın en önemli komplikasyonu ateşli dönemde görülebilen ateşli havaledir. Rutin laboratuvar testleri gereksizdir ve tanı klinik olarak konulabilir. Tedavide spesifik bir tedavi yoktur. Ateşli dönemde ateş düşürücüler verilir, ılık banyolar yapılabilir ve sıvı kaybını önlemek için sıvı içirilir.